Uzun bir aradan sonra hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben WolkadaW. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim ve artık döndüm. Evet, <laughs> bunu çok fazla kişi soruyordu. Neredesin, ne yapıyorsun, niye video atmıyorsun vesaire vesaire. Artık döndüm arkadaşlar. Hatta şöyle döndüm. İnşallah nasip olursa bundan sonra hem YouTube kanalıma düzenli videolar atmaya çalışacağım, hem de Twitch'te canlı yayınları açmaya çalışacağım. Şu anda da ekranda görüyorsunuz zaten Twitch'te yapmış olduğum bir canlı yayın videosu üzerinden sizlere 12 saatlik Raven Harpy videosunu inşallah sunacağım. Bundan sonra kanala gelecek olan videoları da inşallah Twitch'te canlı olarak yapacağım ve daha sonrasında editleyip YouTube kanalımda paylaşacağım. Eğer kanalda yayınlanan videoları Twitch'te canlı olarak izlemek isterseniz sizi Twitch kanalıma bekliyorum. Arkadaşlar çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Biliyorum hepinizin vakti kıymetli. Twitch'te canlı yayın yaparken Twitch'in lisansını satın aldığı veya kiraladığı müzikleri kullanmış olduğum için şu anda ne yazık ki canlı yayın videosunun sesini açamıyorum ve üzerine ekleme yapıyorum. Umarım bu konuda bana anlayış gösterirsiniz. Şimdi izninizle sizlerle birlikte canlı yayına giriş yapalım. Lüferson'daki Raven Harpy slotları dolu olduğu için bu videoyu Esland'da çekeceğiz. Yine klasik her zamanki gibi itemlerimi göstereceğim. Dual artı 3 lilimiz var arkadaşlar. 3 parça artı 10 var. Kafalık, göğüslük ve kolluk. Bir parça da artı 9 var. Don ve ayaklık. Old STR ikimiz var şimdilik. Artı 3 sasımız var. Dual artı 3 Fover'imiz var. Ve artı 7 Large Breaker'ımız var. Arkadaşlar normalde artı 7 Large Breaker bu karakterin tanıtımını yapmış olduğum videoda da vardı. Ancak ne yazık ki o videoda heyecandan dolayı göstermeyi unutmuşum. Bu şekilde bir şeyimiz var. Ayrıca arşiv kısmında Arena Legend yani 9 STR'miz de açık. Bu şekilde mevcut AP'miz MP rekli bir şekilde 2695 oluyor. Ayrıca NPC'den buff olarak defans ve HP buff aldım. Yeni ayarlarına gelecek olursak yeni ayarlarımız bu şekilde. Helis var, Tor var. Mob çekme skillini kullandım burada. Ayrıca sonda da Parazit'i kullanıyoruz. Arkadaşlar bu slotta biliyorsunuz bir tane taş var. Yani şurada bir taş var. O taşa takılmaması için range aktiviteyi biraz arttırmanız gerekiyor. HP olarak da şimdilik %40 ayarladım.
Mana olarak manayı biraz 35'e çıkaralım. Yeni ayarlarımız genel olarak bu şekilde. Hızlıca şu ana kadar kesilen mob sayısına bakalım. 1.050.612 adet mob kesilmiş arkadaşlar şu ana kadar bu karakterle. Bakalım video sonunda bu kaç olacak? Loot ayarına da bakalım hızlıca. Loot'u şimdilik 1 olarak ayarladım. Duruma göre ilerleyen saatlerde arttıracağım. Arkadaşlar üzerimde 300k nakit para var. 17 adet mana potu var. 230 adet de HP pot var. Ayrıca üzerimde 16 adet Genie Hammer var. Video sonunda zaten hesaplamaları yapacağım ve size ayrıntılı bir tablo çıkarmaya çalışacağım. Önce tor atıyor, sonra mobu çekiyor ve eğer mob çok uzaktaysa mob kendisine gelene kadar parazit atıyor. Eğer mob hemen yakındaysa tordan sonra zaten direkt moba dalıyor. Mobu çektik, parazite attık, zaten mob dibimize geldi. Ondan sonra atağımızı yapıyor. Arkadaşlar çok değişken bir damage çıkarıyoruz. 2600, 2700, 2600, 2700'den başlıyor. 4200, 4300'e kadar çıkıyor. Slotu çok rahat bir şekilde kesip bekliyoruz. Bu çekme skill'inin bayağı bir etkisi oluyor. Arkadaşlar kesme hızımız bu şekilde. Burada çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Videoyu burada hızlandırıyorum. Video sonunda inşallah hem gelir gider tablosunu çıkarırız hem de kısa bir muhabbet ederiz. Video sonunda görüşmek üzere, keyifli seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, 12 saatlik Raven Harpy farmımızın sonuna geldik. Arkadaşlar 12 saatlik süre zarfında toplam 2789 adet mob kesmişiz. Kestiğimiz bu moblardan toplam 6M 670K nakit para geldi. Ayrıca slottan 25 adet MD, 1 adet Iron Impact, 1 adet de şart aldık. Ayrıca slottan 10 adet MS aldık. Bu 10 adet MS'den de 2 adet drop aldık. Aldığımız droplar kötü olduğu için dropları kırdırdım ve içerisinden 2 adet toz aldık. Ayrıca slottan 1014 adet 1920'lik mana potu almış olduk. 1141 adet normal görev itemi, 367 adet de chat görev itemi almış olduk. Arkadaşlar slotun gelir tablosu bu şekilde. Gider olarak ise 12 saatlik geniye kullandık. Genel olarak bilgisayar başında olduğum için 3 adet geniye hamur kullandık. 31 adet 720'lik HP pot kullandık. 91 adet kitap kullandık. Arkadaşlar normalde videoya başlarken üzerimde yanlış hatırlamıyorsam 145 adet kitap vardı. Daha sonra ihtiyaç oldukça üzerime düşen nakit paradan kitapları aldım. Yani gider olarak geriye sadece 91 adet kitabın masrafı kalmış oldu. Ayrıca slotta 12 saatlik süre zarfında tamamen TS'li dönmüş olduk. Arkadaşlar video içerisinde NPC'den aldığım buff'ları, SVSC olsun, defans olsun veya HP armor olsun, onların hepsini ve kitapları slottan gelen nakit para ile aldım. Yani şu anda sizin gözünüze 6M 670K nakit az geliyor olabilir. Bunun az olmasının sebebi kitapları ve buff'ları oradan gelen para ile karşıladım. Bundan dolayı gözünüze az gözükebilir. Arkadaşlar slotun gelir ve gider tablosu bu şekilde. Yani bu karakterle bile slotta farm yapmaya değer mi değmez mi? Ha, benim gözümde değmez ancak sizler için değer mi değmez mi? Bunun takdirini yine sizlere bırakıyorum.
Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur diyelim. Arkadaşlar şimdi izninizle çok kısa bir şekilde birazcık muhabbet edelim. Uzun zaman sonra geri döndüm. İnşallah hem YouTube'a videolar atacağım hem de Twitch kanalımda canlı yayınlar yapacağım. YouTube'a çekeceğim Knight Online video içerikleri nasıl olacak? Bunlardan kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar eskisi gibi 12 saatlik veya 24 saatlik videoları sürekli çekip atma imkanım yok. Neden yok? Ondan bahsedeyim. Öncelikle Sirius çok kalabalık bir server. Slotların neredeyse hepsi dolu. Yani bundan dolayı çoğu slotta böyle bir farm yapmam imkansız. Bunun altını çizeyim. Ares'te olsaydım veya daha farklı bir serverda olsaydım eminim çok daha rahat yapabilirdim. Ancak Sirius çok dolu. Bunu yapamam. Açıkçası Sirius müsait olsaydı dahi ben mental olarak yine 12 saatlik 24 saatlik videolar çekebileceğimi çok zannetmiyorum. Açıkçası çekmeyi de çok istemiyorum. Peki bundan sonra ne yapacağız? Nasıl videolar çekeceğiz derseniz İnşallah bundan sonra oyun içerisinde geçirdiğim her bir anımı, her bir dakikamı canlı yayınlarda geçirmeyi düşünüyorum. Bu canlı yayınlarda inşallah Twitch'te yapacağım. Eğer bu canlı yayınlara katılmak isterseniz, benimle orada sohbet ederek oyun oynamak veya videoları izlemek isterseniz sizi Twitch'teki kanalıma bekliyorum. Kanalımın linkini hem video sonuna koyarım hem de kartlara koyarım. Buralardan gelip kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Peki kanaldaki videolar nasıl olacak derseniz Twitch'teki geçirdiğim vakitleri editleyip kanalda inşallah paylaşmaya çalışacağım. Twitch'te ise minimum 3 saat kadar vakit geçirmeye çalışacağım. Bu vakit nasıl geçecek derseniz bir kısmı görevli olur, bir kısmı elle farm atarak olur, bir kısmı PK ile olur ama bir şekilde vakit geçiririz. Arkadaşlar şu ana kadar kanalda izlediğiniz hiçbir videoda ben elle hiçbir şey yapmadım. Sadece geniye yaptı. Yani geniye oynadı. Bu da insanı ister istemez tembelliğe sevk ediyor. Ben de artık bundan sıkıldım ve elle oyun oynamak istiyorum. Eskiden elle oyun oynama imkanım yoktu. Şu anda var ve ben bu anı değerlendirmek istiyorum. Ben bu noktada player'lığımı da bir tık olsun geliştirebilirim ve sizlere seyir zevki sunabilirim. İnşallah bundan sonraki videolarda elle oynayacağız. Büyük bir çoğunlukla CZ'de oynayacağız. Hem farm atacağız, yeri geldiği zaman PK atacağız. Ancak bunların hepsini eğleniyorsak yapacağız. Altını çiziyorum. Eğleniyorsak, yani öncelikle ben ve siz eğleniyorsanız sizlerle birlikte yapacağız. Eğer ki ben bundan bir zevk almazsam inanın ne bu karakter umurumda ne bu oyun umurumda, direkt olarak Alt F4 yapıp giderim. Ancak şu ana kadar yani yaklaşık bir haftadır Twitch'te yayın yapıyorum. 3-5 kişiyle sohbet muhabbet ederek yayınları yapıyoruz. Ve inanın elle oyun oynamayı özlemişim. Yani yıllardır elle oyun oynayamadığım için buna ciddi özlem duyuyordum ve bunu özlemişim. Bundan sonra da inşallah elle oyun oynayacağım. Hem elle farm atacağız hem elle PK atacağız. İnşallah upgrade'ler yapacağız. Oyun içerisindeki gemler olsun, fragmentler olsun onları kırdıracağız ve oyunun tadını çıkarmaya çalışacağız ve zevk almaya çalışacağız. Ve bu anları da sizlere güzel bir video eşliğinde sunmaya çalışacağım. Sizlerden yine daha önce bana göstermiş olduğunuz desteğinizi hem YouTube tarafında hem Twitch kanalında göstermenizi rica ediyorum.
Umarım desteklerinizi esirgemezsiniz. Bu video şimdilik bu kadar olsun. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.